Son zamanlarda ciddi değer kazanan ve yaygınlaşmaya başlayan elektronik para birimi Bitcoin ile ilgili ilginç bir olay yaşandı. Galler'de yaşayan James Howells, hard diskinde sakladığı altı buçuk milyon dolar değerinde Bitcoin'i unutup çöpe attı.
Elektronik para birimi Bitcoin hızla değer kazanıyor. Öyle ki henüz geçtiğimiz Ocak ayında sadece on üç dolar değerindeki sanal para Nisan ayında iki yüz otuz dolara yükseldi. Şimdilerde ise işlem gördüğü borsalarda bin dolara aşarak yeni bir rekora imza attı. Bitcoin'e dünyada büyük ilgi var.
And the moment he realized he'd lost thousands of bitcoins and millions.
İskoç James Howells da Bitcoin'le yatırım yapanlardan. Ancak Howells'ın başına geçtiğimiz günlerde feci bir olay geldi.
In what will surely be the most expensive mistake James owner hasn't really lost drive worth four and a half
Howells'ın altı buçuk milyon doları çöpe gitti.
The time that I put that drive into the black bag,
million.
Hard diski siyah çantama koyduktan sonra kendi kendime bunun kötü bir fikir olduğunu düşündüm. Sonra başka bir şeyle ilgilenince unuttum ve çantadan çıkarmadım.
by something yeah, to be honest, um, realised what I've done.
Doğrusunu söylemek gerekirse ne yaptığımın farkına varınca mahvoldum.
Gallerli genç adam iki bin dokuzda biriktirmeye başladığı Bitcoin'leri bilgisayarının hard diskine kaydetmiş. Bitcoin'ler o günlerde çok anlam ifade etmeyince Howells bozulan bilgisayarını hard diskinde biriktirdiği bugünkü değeriyle yaklaşık altı buçuk milyon dolarlık yedi bin beş yüz Bitcoin'i çöpe attı.
Find a hard drive worth four and a half multi-million pound cover-up James Howells ever made.
Bitcoin son günlerde akıl almaz derecede değer kazanınca şimdi bilgisayarını bu çöplükte aramaya başladı.
But no one is trying to find the hard drive. Life-changing piece of mathematical code known as bit either.
Genç adam şimdi çok pişman. Ancak elinden çöp yığınları arasında vakit geçirmenin dışında bir şey gelmiyor.